Салам айтып ининин алаканын жайышып, кобурашып майышып, бирөө турса кобурап, бир кыйлага жобурап, бир адам да кыңк кетпей тыңдап эле турдуң жодурап ой.
Manas ailemizin, Türk İslam aleminin, İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Güzel bir Ramazan geçirdik Manas ailesi olarak. Özellikle ilk iftarı öğrencilerimizle açtık. Sokak iftarı yaptık ve son sahuru öğrencilerimizle yaptık. Güzel bir eğitim yılı geçiriyoruz. Öğrencilerimizin başarıları çok iyi bir seviyede devam ediyor. Aynı zamanda yine Ramazan'a denk geldi. Yeşil Gelecek programını uygulamaya soktuk. Türk Dünyası Botanik Bahçesi için 15 yaşında güzel ağaçlar ektik. Dolayısıyla Ramazan üniversitemiz için çok güzel geçti. Bayramımız da inşallah öyle geçer. Ben bu bayramın Manas ailemize, İslam dünyasına, Türk İslam dünyasına hayırlar, uğurlar getirmesini temenni ediyorum. Önümüzdeki yıllarda da böyle güzel bayramlara ulaşmayı Rabbim nasip etsin.
Ислам дүйнөсүнүн куту болгон Рамазан айы соңуна келди. Бүгүн жакшы бир намаз окудук, майрам намазын. Анан өзүбүздүн кызматкерлер менен, мугалимдер менен бирге майрамдашып, азыр ушул абдан жакшы бакта отурдук. Рамазан айы университетибизге чоң майрам болду. Окутуучуларыбыз, баш идари персоналыбыз баардыгы студенттерибизге жакшы ифтар, ооз ачарларды жасашты. Сырттан келген жардамдар болду. Биз да колубуздан келген жардамды университеттин атынан сыртка баардык муктаж болгондорго көрсөттүк. Кудайга шүгүр, быйылкы жыл пандемиядан кийин өзгөчө орозо айы жакшы ай болду. Баардыгыбыз жакшы тилектерди кылдык. Кудай буюрса, келечек жылда Рамазан айларында бирге аман эсенчиликте жолугушалы. Университетибиздин иши дайыма илгери жылсын. Мугалимдерибиз, студенттерибиз менен бирге аманчылык, эсенчиликте бололу. Кыргызстан, Түркия, бүтүн түрк дүйнөсү аманчылыкта болсун. Ислам ааламы өнүгүп өссүн. Кудай буюрса, эмки Рамазан айларына чейин көрүшкөнчө. Рахмат.
İlk önce sabahleyin bayram namazından sonra kendi hastane personelimizle kahvaltı yapıp bayramlaştık. Türkiye'nin çeşitli yerlerden gelmiş olan doktor, hemşire, teknisyen, sağlık personelimiz vardı. Onlarla beraber mutlu olduk. Yani özlemimiz gitti. Daha sonra Manas Rektörümüz Sayın Alparslan hocamızın daveti üzerine Manas Üniversitesi kampüsüne geldik. Burada da bizi gayet güzel karşıladılar. Onlarla beraber bayramlaştık. Mutluyuz.
Bayramımız aile tadında. Sayın Rektörümüzün başlatmış olduğu slogana yola çıkarak bir üniversiteden ötesi sloganının içini dolduran bir etkinlik. Bizim için çok önemli. Gurbetteyiz ama kendimizi gurbette hissetmiyoruz. Burası bizim ata yurdumuz. Kırgız kardeşlerimizle birlikte çocuklarla, hocalarımızla, personelimizle çok güzel bayram icra ediyoruz. Ramazan boyunca oruç tuttuk. Çok güzel faaliyetler yaptık üniversite olarak. Özellikle öğrencilerimize hocamızın başlatmış olduğu sokak iftarı çok büyük yerinde bir etkinlik oldu. Dolayısıyla bütün birimlerimizi tebrik ediyoruz. Özellikle de Media Manas çalışanlarını, SKS çalışanlarını, bütün personelimizi kutluyorum. Bayram tadında bir bayram geçirmeyi temenni ediyorum. En kötü günümüz böyle olsun. Yaşasın Manas, yaşasın MANAS ailesi. Tebrik ediyorum. Bayramımız kutlu olsun diyorum.
Ушул Орозо айт майрамына катышып отурам Манас университетинде. Мага аябай мындай маанай, элдердин келип майрамдашы, ошондой эле баары көңүлдүү, иштеген кызматкерлердин баардыгы студенттер бул жерде болгондору, анан үй бүлөсү менен дагы келип, балдары дагы баардыгы ошол Орозо айт майрамын майрамдап жатышат. Бул мага аябай жагып, мен биринчи жолу келишим, мындай маанай мага абдан жакты, атмосфера дагы ушундай жакшы болуп атканы мени дагы кубандырды. Ушундан пайдаланып, баардык мусулман элин бүгүнкү Орозо айт майрамы менен куттуктап кетким келет.
Manas Üniversitesi'nde Ramazan coşkusu eski bayramlar gibi. Eski bayramlarda herkes birleşirdi, birbirlerini bayramlardı, kardeşlik duygusu hakimdi. Bugün bunu gördüm ben buradaki bayramda. Geçen sene biraz daha buruk geçmişti bayramımız, Covid'den dolayı. Ama bugün bunu yaşamış olmanın mutluluğunu herkesin yüzünde görebiliyorum, o aydınlığı görebiliyorum. Bayramlar kardeşlik getirir tüm insanlığa, özellikle de İslam alemine. Bu bayramlarda herkes birbirinin mutluluğunu, sevincini paylaşır. Bugün öyle bir gün, barışın olduğu bir gün. Umarım tüm dünyaya barış hakim olur, kardeşlik hakim olur.
Benim için biraz buruk bir bayram oldu. Türkiye'den uzakta ve bu kadar uzakta ilk bayramımı geçiriyorum. Ailemden uzakta tabii. Ama burada olmanın da apayrı bir duygusu var. Sevdiğimiz topraklardayız, sevdiğimiz memleketteyiz. Güzel bir üniversitedeyiz. Dolayısıyla o burukluğu telafi eden bir mutluluk duygusuyla da beraber bayram kutluyoruz. Herkesin bayramını da kutluyorum bu vesileyle.
Manas Üniversitesi'nde çok da Türkiye'den uzakta hissetmiyoruz açıkçası. Burada kendi evimizde gibiyiz. Üniversitemizin her türlü imkanları bizim için oldukça iyi bir bayram geçirmemize sebep oluyor. Burada da zaten aile ortamında bir bayramlaşma geçiriyoruz. Gayet güzel.
Bu ülkemizden uzakta geçirdiğimiz bir bayram olsa da burada kendimizi çok da yabancı hissetmiyoruz. Aynı kendi ülkemizde gibi Kırgız kardeşlerimizle yapmış olduğumuz bir bayram.